Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Alak suresi ilk ayetinde Rabbimiz buyuruyor. İkra bismi rabbikellezî halak. Evet. Manası yaratan Rabbinin adıyla oku. Hemen kelimelerimize tek tek bakalım. Qara'e okudu. Yakra'u okuyor. İkra oku. Tabi burada ikra sen oku. Sen emir sana. Sen oku. İkra. Ne, nasıl oku? Bismi Rabbike. Rabbinin adıyla oku. Herhangi bir şekilde kendi kendine neleri nasıl okuyacağını bilmeden her şeyi okumak değildir okumak. İkra ilk emir muhatabı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yöneltilmiş ilk ila, ilahi hitaptır bu. Okuma, yazma, ilme çağrı. Çünkü İslam, ilim, İslam dininin simgesidir, sembolüdür. Ey Nebi, bütün mahlukatı yaratan, bütün alemleri meydana getiren Yüce Rabbinin adıyla başla. Ondan yardım dileyerek oku. Şimdi aklımıza şöyle bir soru gelebilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ilk inen ayet. Neyi okuyacak Resul sallallahu aleyhi ve sellem? Neyi okuyacak? Bir kitap mı var ki okuyacak ki okuma yazmasını bilmediği, bilmeyen ummi olan Nebi neyi okuyacak? Ben neyi okuyacağım? Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ilk inen ayet buysa, evet, ilk inen ayet oku. Onun adıyla oku. Her ne yapıyorsan seni yarattı o. Seni yarattı bismi Rabbike. O senin Rabbin. Seni terbiye etti. Rab kelimesini terbiye edendir. Ve o yüzden koruyandır, gözetendir. Seni gör, gören, koruyan, gözeten, terbiye eden. Bundan dolayı Arapçada mesela Rabbül Beyt ya da Rabbetül Beyt, evi koruyan, gözeten ev e, babanın mesela diğer adı da Rabbül Beyt, çocukları terbiye eden Rabbet Beyt, hanı, ev sahibi, e, hanımı için bu terimler de kullanılabilir. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Okunacak hiçbir şey olmamasına rağmen seni terbiye edenin adıyla kainata bak. Seni terbiye edenin adıyla her şeye kalk. Her şeye hareket et. Hareketlerin, oturman, kalkman, Seni yaratan Rabbinin adıyla olsun. Çünkü o seni terbiye ettiği için, terbiyeyi ondan aldığı için sana neyi okuyacağını da yine o anlatacaktır. O delil sunacaktır. O seni yalnız bırakmayacaktır. O sana öğretecektir. Çünkü senin bilmiyorsun, hiçbir şey bilmez olarak bu dünyaya geldin. Onun adıyla oku. Kendi kafandan nerelere okuman gerektiğini kendin takdir etme. Bir Rabbin var senin. Seni terbiye eden Rab var. Onu bil. İlk ayet budur arkadaşlar. Bu şekilde hemen ayeti okuduğumuz zaman bunu hatırlayalım. Rabbim bana okumamı emrediyor. Ama Rabbimin adıyla okumamı emrediyor. O yüzden ben kalkıp her şeyi kendi heva ve hevesime ya da çağ bana bunu emrediyor. Şu birileri benden bunu istiyor. Okumam, okumam gereken şeyleri okumalıyım. Rabbimin emriyle, adıyla okumalıyım. Evet, bu çok ince bir nokta. Rabbimin adıyla okumak. Rabbimin adıyla okuduğum zaman neyi okuyacağımı, nasıl okuyacağımı ve nerede okuyacağımı bilmeliyim. Beni yaratan o, halaka. Beni hayata bahşeden, bana bu hayatı veren o, beni terbiye eden o. O halde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'a. Yani faydalı olan ilim neyse benim için Rabbimin adıyla neyi yapmam gerekiyorsa onu oku. Herkese Rabbinin adıyla okuması gereken farklı farklı ilimleri bahşeden ama Rabbin adıyla oku. Matematik okuyacaksan Rabbin adıyla oku. Kimya okuyacaksan Rabbinin adıyla oku. Çünkü daha burada şu an Kur'an indirilmedi. Ayetler yok, kitap oluşmadı. Ama Allah Azze ve Celle seni yaratan Rabbinin adıyla oku emriyle Resulullah'a ilk ayetleri indirdi. O halde bu ayetlerin muhatabı olarak ben de neyi okuyorsam bu Kur'an'ın dışında ne, hangi ilme e, layık olarak kendimizi görüyor ve o ilimle meşgul olmak istiyorsak yaratan Rabbinin adıyla oku mesajını asla unutmayalım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.